Yüzen kanat.
Yıldırım Gülle.
Tam zamanında geldin.
Sumo savaşçılarının filmi başlayacaktı.
İşte bu tam da insana zora göre bir işmiş.
Ya da kusmuk. Kusmuk iyidir. Ne? Daha önce de yumurtlamıştın değil mi?
Fırtına beyin!
Çamur ateş.
Ya da daha iyisi.
İnsana zor.
Ve şimdi de beklenen an. Vilgax Waybig'in tadına bakacak.
Parlak taş mı? Oh dostum!
Size ait.
Elmas kafa.
Birazdan orada olacağım.
Fırtına beyin. Şaşırtıcı.
Hayır, gitmiyor.
Büyük korku.
Örümcek maymun. Yok değilim ama güçlü birini tanıyorum.
İnsanozor! Ah, bu şeyi gerçekten tamir etmem gerek.
Tamam, bu daha kötüsü.
Örümcek maymun.
Büyük korku.
Ona zarar vermeyin. O hala en iyi arkadaşım.
Olursa olsun geride durun.
Eko, Eko.
Dikkatlerini dağıtacağım.
Yüzen kanat.
Madem kabalaşacaksınız, o zaman insana zorun tadına bir bakın.
Çoban yıldızı.
Örümcek maymun.
Tek hücre.
Tek hücre. Bunun anlamı koparmak mı? Sanırım şeyden daha kötü değil.
İnsana zor.
Bu nedir?
Bilmiyorum.
Sence dokunmalı mıyız?
Bilmiyorum. Harika.
Harika.
Büyük korku. Buna ne dersin peki? Çamur ateş. Üzgünüm şapşallar, uçmam gerekiyor.
Yüzen kanat.
Elmas kafa iyidir.
Tek hücre.
Fırtına beyin mi? Varsınız.
İnsana zor.
Örümcek maymun.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Baby! Oh dostum, insana zor.
Yavaşlayın. Olabildiğince çabuk döneceğim.
Yüzen kanat.
Bir kere de planın ne olduğunu bize de söylese güzel olacaktı.
Çünkü ben uçacağım.
Yüzen kanat.
Elmas kafa.
Edin.
Dev bir bitkiyle dövüşüyoruz. Ve bitkileri kontrol edebilen bir yaratığım var.
Çamur ateş!
Hepsini kontrol edebilir misin?
Mecburum. Şimdi insana zor olma zamanı.
Elmas kafamı. Peki, bunu da kullanabilirim.
Lütfen bir kere olsun çalış.
Kusmuk. Bunu istemiştim.
Çok sert vurmuyorsundur ha?
İnsana zor. Çamur ateş.
Yaratık D N A örneği elde edildi.
Gölge hayalet.
Bu muydu? Planım bu muydu? Peki oraya Kevin'in arabası olmadan nasıl gideceğiz?
Çok kolay. Doğaçlama yapacağız.
Yüzen kanat.
Ha!
İleri ve yukarı.
Büyük korku mu? İstediğim şeye asla dönüşemeyeceğim, asla.
Eko, eko mu?
Sözlerle yaralayamazsam o zaman ben de böyle yaralarım seni.
Çamur ateş.
Bu iş tam insana zora göre bir iş.
Ya da çoban yıldızı.
Rat.
Yıldırım gülle. Evet dostum.
Öyle mi? Pek sanmıyorum.
Very big.
Dur, bekle, yapma.
Elmas kafa.
Ama ne yazık ki benim gibi küçücük biriyle dövüşmeyeceksin.
Büyük korku. Ultimate Çamur Ateş.